Star yine sizinle Star. Kucak kucağa sıcacık bir dostluk, gece gündüz yanınızda Star.
Star'da yarın.
Perşembe gecelerinin en çok izlenen televizyon dizisi Kaygısızlar'da bu hafta büyük bir sürpriz.
Yaşasın! Hey! Yürüyorum!
Merkez, burada yürüyen birisi var. Ne yapayım?
Yıllardır yürüyemeyen adamı ayağa kaldıran Memnun başka kimleri iyileştirecek? Cem Boyner'in dökülen saçlarına çare bulacak mı? Mesut Yılmaz'ı hızlı konuşturacak mı? Halkın beklediği kurtarıcı Memnun Kaygısız mı?
Ben hayatımda böyle bir adam görmedim. Elini bir değdi, adam ayağa kalkıp yürümeye başladı.
Çocuk çok hasta Memnun. Bir şeyler yapmalısın.
Herkese şifa dağıtan Memnun Kaygısız kendi çocuğunu iyileştirebilecek mi? Minik Bahadır ölecek mi? Kızılcıklar olacak mı? Selelere dolacak mı? Bütün bu soruların cevabı Kaygısızlar'da. Unutmayın, Perşembe geceleri Kaygısızlar izlenir, Cuma Kaygısızlar konuşulur, Cumartesi ne yapacağınıza siz karar verin.
Dünya Bayanlar Karate Şampiyonu Cynthia Rothrock'tan yine müthiş bir macera filmi. Tehlike Çemberi. Güzel ve yaman kahramanımız uluslararası bir yolsuzluğun üstüne gidecek. Baştan sona hareketli sahnelerle dolu bu muhteşem macera filmini sakın kaçırmayın.
Star'da bomba gibi bir program. Toto Loto artık kolay, karşınızda Baba Talay. Evet, Perşembe geceleri başlı başına bir olay.
O şeri şeri.
Bir dünyadır size özel, sizin starınız Interstar.